Evet arkadaşlar, size şimdi sansar tuzağı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum detaylı bir şekilde. Arkadaşlar benim de tavuklarım vardı, ona yakın. Sansar sürekli gelmeye başladı. iki üç tane tavuğumu maalesef sansar boğdu. Bundan sonra ben de bir sansar tuzağı yapmaya karar verdim. İnterneti açtım. İnternetten inceledim. Ve şu an seyrettiğiniz şekilde güzel bir sansar tuzağı hazırladım. Size şimdi tekrar ben mekanizma sistemini anlatayım. Gördüğünüz gibi ağaç kalaslardan kafesi yapıp üstüne tel, bildiğimiz tel, çit kafes teli yalnız olacak arkadaşlar. Bundan hazırladım. İçine gördüğünüz gibi bir tavuk derisi yemi astım. Gördüğünüz mekanizma şu arkadaşlar, bakın. Bakın menteşeli, iki tane menteşe, tuzağımızın basma yeri. Şu anda hayvan sansar geldiğinde buraya çıkıp yem yemek için bastığında, bu yem yemek için aşağıya bastığında şurada gördüğünüz ip var. Mekanizma ipi kapanıyor ve sansar yakalanıyor arkadaşlar. Bakın ip, görebilirsiniz ip. Bu ip arkadaşlar şeye bağlı. Buradaki bir tane kilit sistemine bağlı. Gördüğünüz gibi ip üstünde. Buranın en kritik yeri iki noktası var arkadaşlar. Birincisi şuradaki kaldıraç, baskıdan kurtulma. Diğeri bu arkadaşlar. M D F'den ağır olacak biraz ki buradaki sistemi tutabilsin. Bakın şimdi mesela bu mekanizma harekete geçince burası bu şekilde kapanıyor ve sansar yakalanıyor arkadaşlar. Tilki de yakalayabilir. Benimki elli santime bir metre ebatlarında, bayağı büyük. Tilki de yakalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mekanizma işlevini yaptı ve kapandı. Önemli olan buradaki sürgülü kapak arkadaşlar. Bakın. Bakın sürgülü kapak. Evet, izleyen tüm arkadaşlara umarım yardımcı olabilmişimdir. Sansarla başı dertli olanların mutlaka bu sistemi kullanmasını tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim.